Merhaba arkadaşlar. Köksal ben, PratikOnlineDil. İlk videomuzda Talkio'da bir hesap açmıştık biliyorsunuz. Şimdi şu anda gördüğünüzde Talkio'nun ana ekranı. Burada farklı uygulamalar var. Bu sizi şu anda korkutmasın. Şimdiki konumuz buna geçmeden evvel bazı ayarlarımızı yapmak. Yine çok kısa bir video olacak. Hemen ayarlar settings kısmına gelelim. Başta seçtiğimiz, kurarken seçtiğimiz ayarları önce bir kontrol edelim. Yani kendi dilimiz Türkçe, öğrenmek istediğimiz dil İngilizce, seviyemiz. Maalesef buranın UI dedi, yani ön arayüz dili Türkçe olamadığı için şu anda ben onu İngilizce tuttum. Türkçesi yok maalesef. Altta bazı ayarlar var. Buraları çok şu anda kafaya takmayın. Sadece en önemlisi Multilingual Speech Recognition. Burası açık olsun. Burası sizin Türkçe konuştuğunuz zaman da sizi anlayabilsin hoca diye olan bir ayar. Sağ tarafta birçok hocamız var. Tutor, eğitmenimiz var. Şu anda bu seçili olan Ashley. Ben bunu kullanıyorum ama siz burada deneyebilirsiniz. İstediğinizde tıklayıp sesini ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Çok da önemli değil. Hepsi gayet güzel İngilizce konuşuyor. Konuşma hızını ayarlıyorsunuz burada. Çok hızlı geliyorsa bunu geri slow'a çekebilirsiniz. Ama normalde bırakmanızı tavsiye ederim. Kulağınız iyice normal olaya alışsın. Diğer ayarlara şu anda dokunmanıza gerek yok. Ha, Auto Translate'i buradan açmasanız da bir sonraki adımımızda orada da var aynı şey. Çok önemli değil. Bu ayarları orada da ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da nasıl diyalog kuruyoruz hocamızla, bununla ilgili konuşacağız. Görüşmek üzere.